Türkiye milli tarihinin başlangıcı ve yeni bir dönüm noktasıdır. Bütün bir düşmanlık dünyasına karşı ayağa kalkan Türk halkının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meydana getirme hususunda gösterdiği harikayı ifade eder.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için hazırlanan Çelenk Sunma Tören Programı'nı arz ederim. Çelenk Sunma, Saygı Duruşu ve İstiklal Marşı, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Arhan Örs'ün günün anlam ve önemi anlatan konuşması, İYİ Parti Arnavutköy İlçe Başkanı Tuncay Aktürk'ün konuşması, Saadet Partisi Münir Diner'in konuşması. Kapanış.
Bugün Türk tarihine güneş vuran bir gündür. Bugün milli bir bayram, bugün Atatürk'ündür. Yüreğinde kim anmaz bugün yüce atamı, bugün çocuklara bayramların bayramı. Şimdi çelenk sunma programına geçiyoruz.
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve edebiyata intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Millet İttifakı'nın değerli ilçe başkanları, kıymetli kadın kolu ve gençlik kolu başkanlarımız, saygıdeğer ilçe örgütümüz, basınımızın değerli emekçileri, değerli katılımcılar ve sevgili çocuklar. Bugün burada Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 23 Nisan 1920'de Türk milletinin bağımsızlığı yolunda açtığı ilk adımda Türkiye Büyük Millet açılışının 103. yılının yarınlarımıza güvencesi çocuklarımıza hediye ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dünyada bir ilki oluşturmakta, hem de geleceğin Cumhuriyet'in nesillerine Atatürk'ün verdiği önemi ifade etmektedir.
Kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım, Saadet Partisi İlçe Başkanım, kıymetli teşkilat mensuplarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli örgüt üyeleri, değerli basın mensupları ve bugün bizi burada güvenliğimizi sağlayan polis arkadaşlarım, hepinizin öncelikle bayramını kutluyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı aslında bir hüzün, bir de bayramdır. Hüzün oluşu Kurtuluş Savaşı'ndan çıktığımızda birçok çocuğumuz öksüz kalmıştır, yetim kalmıştır. Bu çocuklara Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir karar alarak Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı hediye etmiştir. Bu dünyada ilktir. Bu bayramı ilelebet yaşatmak da çocukların ve biz o velilerin görevi. Soğuk olduğu için fazla uzatmıyorum. Tekrar tüm çocuklarımızın bayramını kutluyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Saygılarımla efendim.
Şimdi kürsüye davet ediyoruz.
Değerli ilçe başkanlarım, değerli basın mensupları, emniyetimizin değerli mensupları ve sayın hazırım. Biliyorum soğuk üşüdünüz, diyorsunuz ki ya başkan kısa kes hemen gidelim. Ben sadece bir mesaj vermek istiyorum. 1920'de kurulan Büyük Millet Meclisi'nin o ruhunu inşallah 14 Mayıs'ta tekrar canlandırıp tarihi tekerrür ettireceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.